Herkese merhaba. Öncelikle teşekkür ederim Arzu Hocam, beni davet ettin böyle güzel bir içerik için. Ben Cansu Akdeniz Sağlamer, özel bir eğitim kurumunda sosyal bilgiler öğretmeni olarak çalışmaktayım. Bugün Arzu Hocam'la beraber STEM ve disiplinler arası eğitimlerde nasıl fen bilgisini, STEM birleştirebiliriz bunu konuşacağız. Soruları ben soracağım.
Evet, bugün konseptimizi değiştirdik. Bu sefer Cansu Hocam bana soru soracak, ben de cevaplamaya çalışacağım.
Evet, öncelikle o zaman bu kadar güzel içerikler üretiyorsunuz. Hem öğretmenleri hem de öğrencileri merak duygusunu oluşturacak şekilde aslında bizi de yönlendiriyorsunuz videolarınızda. Peki siz STEM'i açıklayacak olsanız kendi cümlelerinizle neler söylersiniz Arzu Hocam?
Biz zaten bunları hep videolarda ben bahsediyorum aslında. Videoları izlediniz herhalde diye <laughs> tahmin ediyorum.
Tabii ki.
STEM bana göre aslında ben şimdi drama ve tiyatroyla da ilgileniyorum biliyorsun ki. Daha aslında dramayla STEM'i ben birleştirme niyetindeyim. Zaten yeni yapılan etkinliklerde de hep birleşmiş şekilde oluyor. Ve STEM'in çocukların yaratıcılıklarını arttıran ve düşüncelerini özgür bir şekilde aslında gerçekleştirdikleri bir alan olarak düşünüyorum. Yani aslında STEM dersine girdiğimde 2 senedir ben STEM derslerine giriyorum.
Hı hı.
Ve okullarda şunları gözlemledim öğrenciler üzerinde. Biz öğrencileri serbest bıraktığımızda çocuklarda daha güzel fikirler ortaya çıkıyor. Yani direkt sınıfa girip işte şu kafa algısı oluyor, bir müfredat oluyor biliyorsunuz ki.
Özgür öğrenme ortamında aslında öğrencilere sunduğumuzda daha yaratıcı, daha özgün içerikler alabiliyoruz kesinlikle.
Evet, evet. Evet. Yani bir müfredat yok bence bu işin. Yani bir matematik fen bilgisi mesela ben fen bilgisi derslerine de giriyorum.
Evet,
Fen bilgisi dersinde evet gitmeniz gereken bir müfredat var çünkü sonunda bir sınav var.
evet, evet.
Ve bu sınava siz öğrenci yetiştirdiğiniz için sınava yönelik müfredattan gitmeniz gerekiyor. Ama STEM'de öyle bir şey yok.
Kesinlikle.
Yani aslında ben kendim için de STEM derslerini çok seviyorum. Çünkü ben de özgürüm. Yani
Müfredat aslında orada öğretmen ve öğrenci tamamen kendilerinin oluşturdukları bir içerik.
evet, evet, evet. Evet ve şuna da ben karşıyım aslında. Genelde çünkü fen bilgisi ve matematik derslerinde STEM kullanılıyor.
Evet, kesinlikle.
Ama mesela siz sosyal bilgiler öğretmenisiniz.
Evet.
Mesela siz nasıl kullanırsınız dersinizde?
Evet, bunun videosunu aslında daha önce bizi takip edenler bilir. Kaynaklarını
<laughs>
Kazanca dönüşümüyle ilgili biz örneğin bağdaştırmıştık sosyal bilgilerde. Yani atmayalım, üretelim, yeni bir şeyler ortaya çıkaralım başlığı altında öğrencileri merak duygusuyla beraber hem düşünmeye itecek hem de iletişim becerilerini kullanmalarını sağlayacak yeni içerikler oluşturmaları konusunda destekleyebiliriz.
Hı hı.
Bunun için mesela 5. sınıf çok küçükmüş gibi gelebilir ama bir 5.
Hı hı.
sınıf öğrencisini bırakın, ana sınıfındaki öğrenci bile artık STEM'le ilgilenmeye başladı.
Hı hı.
Yanlış mıyım? Mesela bir ana sınıf öğrencisi nasıl bir içerik üretebilir?
Aa. Şöyle hocam, ben kendi çalıştığım kurumda bunu yaptım.
Hı hı.
Akran öğrenim sağladım aynı zamanda. 6. 5. sınıflarda mesela etkinlikler yaptırıyordum.
Hı hı.
Onları ortada yaptırıyordum. Anaokul grubu da gelip bunları izliyordu.
Çok güzel.
Evet ve şey oluyordu mesela anaokul grubu da eve gittiğinde ailesine işte farklı etkinlikler yapmaya çalışıyorlarmış birlikte.
Çok güzel.
Onları ilk başta gösteriyordum ve aslında bir yolculuğa çıkar gibi. Mesela onlarla bir ders yapmıştım. O derste astronot kıyafeti yapmıştık biz öğrencilerle.
Hı hı. Hı.
Ben onu kafama taktım ve dedim ki şimdi biz bir yolculuğa çıkıyoruz. Ve orada aslında ilk başta hani anaokulu olduğu için zaten biraz korkuyorlar başka bir öğretmen gördükleri zaman.
Evet, evet.
İlk başta bu şekilde alıştırmalar yapıp hem tanıtım hem de çeşitli oyunlarla yapılıp devamında ilerlenebilir diye düşünüyorum ve en önemli aslında yaş grubu o yaş grubu.
Evet.
Yani anaokul 4-5 yaş özellikle algılar daha açık oluyor ve gerçekten de evet, evet ve ben şunu yapmaya çalıştım.
Özgünlüklerini kullanabilecekleri bir yaş.
Ben biraz daha arkada durup daha çok öğrencinin öğrenciyle olan etkileşimini arttırmaya çalıştım.
Hı.
Yani öğretmen hani her zaman orada işte not alan, işte puan veren değil de zaten ben onlara ne yapmaları gerektiğini söyledim. O yüzden ben çekilip onları daha çok sahaya kavuşturdum ve böylece aslında onlardan küçük olan yaş grubu onların öğrencileri gibi oldu.
Hı hı.
Hem böylece sorumluluk kazandırmış olduk hem de daha da algılarını açık bir hale getirmiş olduk.
Çok güzel.
Burada da şeyin önemini vurgulamak istiyorum. Sistemde aslında hani bu projelerde de mesela her zaman şu var. Yani çocuklar biraz daha özgür oluyorlar ve gerçekten konuşabiliyorlar. Yani bir çocuk bir proje yapıyor.
Hı hı.
Belki de TÜBİTAK da çok güzel bir proje ama bunu sunmakta çok çekiniyor.
Hı hı.
Yani çünkü biz sadece çocuğa proje yapım aşamasında destekliyoruz.
Hı hı. Hı.
Ama o çocuğun onu her zaman sunabilmesi gerektiğine inanıyorum ben.
Hı.
Bunun için de aslında STEM'in burada da bence büyük bir artısı var.
Hı hı.
Çünkü STEM sadece yapalım bırakalım değil. Çünkü STEM'le ilgili makalelere baktığınızda diyor ki bize STEM'de aynı zamanda çocuk günlük hayatındaki problemlere karşı çözüm önerileri bulur.
Hı hı. Yani aslında öğrenci bir sistemi meydana getirmek için eleştirel düşünme becerisini de kullanmalı ve iletişim becerisiyle bunu sunmak zorunda aynı zamanda.
Hı hı. Evet.
Peki Bundan yola çıkarak STEM farklı disiplinlerle birleştirilebilir mi? Yani siz böyle deyince benim aklıma şöyle bir şey geldi. Diyelim ki evet hep fenle ve matematikle bunu bağdaştırıyoruz.
Hı hı.
Ama bunu örneğin birinci sınıfta hayat bilgisi dersiyle birleştirdi öğrenci. Belki birinci sınıf için bu becerileri kullanmak zor olabilir ama ortaokul seviyesinde başka hangi derste teknoloji tasarımla da çok iç içe zaten.
Hı hı.
Onunla birleştirdi. Diyelim ki Türkçe dersinde bunun sunumunu gerçekleştirdi. Böylece öğrenci disiplinler arası bir şekilde çalışmış oluyor aynı zamanda.
Evet.
Öyle değil mi? Peki siz STEM dersi veriyorsunuz. Diğer öğretmen arkadaşlarınızdan böyle işbirliğine dayalı olarak gerçekleştirdiğiniz dersler oldu mu?
Evet oldu. Ben ilk öğretim birinci sınıf öğretmenine teklif etmiştim mesela.
Hı hı.
Sıcak baktı. Onunla birlikte gerçekleştirdik.
Hı hı.
Ve aslında ben mesela fen bilgisi öğretmeniyim. Matematik öğretmeniyle yapmak yerine mesela Türkçe, sosyal bilgiler öğretmeniyle yapmayı tercih ederim.
Evet. Daha sözel derslerle.
Evet.
Evet.
Hepsi birlikte yapılınca daha güzel şeyler ortaya çıkıyor.
Evet.
Ama birbirinden tamamen zıt branşların birlikte yapmasının daha güzel olacağını düşünüyorum.
Öğrenci daha yaratıcı düşünmeye başlıyor.
Evet, çünkü öğrencinin gözünde de hep şu profil var aslında. STEM dediğiniz zaman işte fen bilgisi. Ben bunun dramayla ilgili bir video çektiğimde bahsetmiştim. Mesela Cansu Hoca da drama eğitmeni aynı zamanda.
Evet.
Genelde siz de görüşmelere gittiğinizde mesela benim drama eğitmeni olmamı çok yadırgıyorlardı. Genelde işte iş görüşmelerinde özellikle hani fen bilgisi öğretmeninin drama hani pek bir anlamlı bulmuyorlardı. Ama hani mesela sizin de aynı şekilde STEM belki de hani genelde çünkü fen bilgisi ya da matematiktedir STEM.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Yani öyle bir algı var garip. Bu algıyı ilk başta
Daha sayısal derslerle bağdaştırılıyor. Çünkü mühendislik, işte matematik, fen bilimleri bunlarla daha iç içe olduğu için hani doğal olarak STEM denince aklımıza ilk sayısal dersler geliyor.
evet.
Yani genel olarak da bunun gelmesi gerekiyor. Ama bizim derdimiz şu, daha sözele kayamaz mı? İç içe geçemez mi?
Evet. Aha.
Geçemez.
Ya ben bu bütün videolarımda bunun altını çiziyorum aslında. Gerçekten de farklı branşlar, yani bir Türkçe, sosyal bilgiler, müzik, mesela müzikle birlikte, evet, böyle farklı branşlarda, evet, farklı branşlarda bir şey yapabiliriz bence.
Kesinlikle çok güzel olur. Bir ritim oluşturmaları mesela, değil mi?
Bir de genelde bu STEM'le ilgili bir video çektiğimde bana şöyle bir eleştiri gelmişti. Her kolay etkinlik STEM olmaz. Ya ben her kolay etkinlik STEM olur diye bir şey demedim.
Hmm.
Ama bence şu var, bu yine benim düşünceme göre. Tabii yine yanlışlar olabilir.
Hmm.
Her zaman düşünce ve önerilerinizi bekliyorum kesinlikle.
Ama bana göre hocam önce öğrenciye hani bir ufkunu açmak. Yani öğrenci ilk başta geçen videoda da evet, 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 kesinlikle.
Hmm. Yapabiliri gösterebilmek, yapabiliyorsun.
Mesela Teknofest'e gittik biz.
Güven duygusu oluşturmak.
Çocuklar bir anda çok korktu. Çünkü Teknofest'te hani çok büyük projeler var biliyorsunuz ki.
Evet.
Ama şimdi o çocuklar birden o Teknofest projelerini bulmadılar. Yani daha alt kademede, daha küçük küçük ve kolay projelerle biz yol alabiliriz.
Kesinlikle.
Ben de hep bunu vurgulamaya çalışıyorum aslında. Hani bu sistem olur mu, şu sistem olur mu'dan ziyade aslında öncelikle bizim amacımız çocukta bir şey ortaya çıkartabilmek, yaratıcılığını, özgünlüğünü ortaya çıkartabilmek ve gerçekten de bir şeyi yapmak için yapmamak. Yani artık okulların hepsinde işte daha çok özel okullarda bu var.
Evet.
STEM yapıyoruz. Ya gerçekten yapıyor muyuz? Hani bu da var gerçekten de.
Evet.
Bana göre STEM biraz daha çocuğun özgürlüğünü ortaya çıkartacak ve yaratıcılığını arttırabilecek bir şey olması gerekiyor. Ve ben bunun hani kolay etkinlik, zor etkinlik olarak bakmıyorum aslında.
Peki Arzu Hocam, bir şey sormak istiyorum tam da bu noktadan. Siz böyle bir kağıt üzerine yönerge halinde mi veriyorsunuz? Yani burada şu kullanılır, burada bu kullanılır diye öğrencilere bir yönerge halinde mi, yoksa malzeme bu, bundan şimdi siz ne üretebiliyorsanız onu göreceğiz.
Hı hı. Evet. Ben hep şöyle yapıyordum derslerde. Malzememiz bu. Sizce bunlardan ne yapabiliriz diyordum.
Çok güzel.
Bir de şöyle bir şey var.
Peki farklı ürünler ortaya çıkıyor muydu?
Evet, çok farklı çıkıyor.
Çok güzel.
Bazen mesela en son dersin sonunda şunu söylüyordum ama. Mesela diyordum ben bir işte teleskop yapmak istiyordum ilk başta diyordum. Size buna göre malzeme verdim diyordum ama onlar farklı farklı şeyler, ürünler ortaya koyuyordu.
Hmm. Hı hı.
En son bir de şey istiyordum. Bu yaptıkları grup çalışması etkinliğini hikayeleştirmelerini istiyordum ve bir oyun haline getirmelerini istiyordum.
Çok güzel.
Mesela sürtünme kuvvetiyle ilgili bir şey yaptılar diyelim.
Hı hı.
Bunu yapmıştım okulda. Sürtünme kuvvetiyle ilgili bir çalışma yaptılar. En son bunu bir hikayeleştirilmiş şekilde bir oyun metnine dönüştürüp oynamalarını istiyordum.
Hı hı.
Burada da mesela ne devreye girdi? Drama devreye girdi.
Harika.
Ama bu tamamen aslında biraz benim ilgi alanlarımdan dolayı. Çünkü benim hem sisteme hem dramaya ilgi alanım olduğu için ve hevesim olduğu için oraya doğru çevirebildim işi.
Evet.
Burada da önemli olan nokta aslında öğretmenlerin biraz daha istekli ve inanmaları.
Yardımsever olmaları, işbirliğine dayalı olarak çalışmaya öğretmenlerimizi de buradan davet ediyoruz tekrar.
Kesinlikle.
Şimdi siz söyleyince böyle eğitim bazında düşündüğümde önüme bir ürün konuluyor. Oradan kendi ürünümü oluşturuyorum, hikayemi yazıyorum ve sonra da bunu canlandırıyorum. Böyle bir dersi unutmanın imkanı var mı? Hepsini yani kendim yapıyorum.
Yok. Aynen.
Hep işin içinde ben varım. Öğretmen gerçekten yapılandırmacı yaklaşımda sürekli tekrarladığımız o rol gösteren öğretmenin etekine bürünmüş halini şu anda Arzu Hocam'da Görmüş oldum.
Evet. Hı hı.
Bir de bir şey soracağım Arzu Hocam. Bu astronot kıyafetini siz kendiniz mi tasarladınız?
Çocuklar, onu da çocuklar. Ya aslında
Yani mesela ürünleri aklınızda kaldığı kadarıyla neler kullandılar, hangi ürünlerden bir araya getirdiler merak ettim açıkçası.
şöyle yaptılar. Şöyle yaptılar. Bir su şişesi düşünün.
Hı hı.
O su şişesini aslında bunu gidip anaokuluna denediler önce. Su şişesinin boyutunu.
Hı hı.
Su şişesinin boyutuna göre anaokulunda kafasını denediler mesela.
Alabilirim.
Kafasına denediler. Çocuğun kafasına giriyor mu girmiyor mu diye ölçüm yaptılar orada. Bu su damacanın aslında etrafını alüminyum folyoyla kapladılar.
Hmm.
Çünkü daha astronot kıyafeti biliyorsunuz ki biraz daha alüminyum folyo renginde olduğu için parlak bir görünüm vardı.
Hı hı.
Onun etrafında istedikleri şekilde yıldızla veya farklı şekilde süsleyebildiler. Yani burada
Çok güzel. Kaç kişilik bir öğrenci grubuydu bahsettiğiniz?
yani fazla değil, 6-7 kişi belki de.
Hmm.
Ha, bunu daha fazla kişiyle de yapabilirsiniz ve bence daha fazla öğrenciyle yapılsa daha güzel şeyler olabilir.
Daha farklı ürünler çıkabilir. Evet,
Ya bazen aslında bence şey yapmak gerekiyor. Böyle yapılan ürünleri oturup aslında o anda izlemenin ben daha heyecanlı olduğunu düşünüyorum. Yani bunu yapalım, şunu yapalımdan ziyade acaba ne yapacaklar diye siz de meraklanıyorsunuz o arada. Çünkü orada farklı farklı ürünler ortaya çıkıyor. Siz de sadece orada merakla izleyip ve kendinize aslında gerçekten çok şey katıyorsunuz. Çocukların yaptıkları etkinlikler bazen bizim yaptığımız etkinliklerden bence daha üst oluyor.
kesinlikle. O bize başka bir kapı açıyor bazen öğrencinin o aslında daha önceki bilgisi, ön bilgisi bize neyi ne kadar bildiğini ve neye hazır olduğunu gösteriyor.
Evet,
O hazır bulunuşluğuyla beraber.
evet.
Kesinlikle.
Peki ben bir şey soracağım Cansu Hoca'ya.
Buyurun.
Yine sormadan duramadım. Mesela bu astronot kıyafetini yaptık. Bunu sosyal bilgiler dersiyle nasıl devam edebiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Diyelim ikimiz aynı okuldayız ve derse giriyoruz.
Hı hı.
STEM dersine.
Hı hı.
Ben size dedim ben çocuklarla şöyle bir çalışma yapmak istiyorum.
Hı hı.
Siz de bir sosyal bilgiler öğretmeni olarak ne yapardınız?
Hı hı. Yani şu an sadece çok hızlı bir şekilde düşündüğümde bunu klimatolojiyle birleştirirdim gibi geliyor bana. Özellikle 6. sınıfta iklim türlerini öğrendikleri zaman da işte klimatolog, işte iklim bilimcisi gibi böyle şeylere çok fazla yatkın oldukları için gezegenler diye bir konuları yok. Fen bilimlerinde var böyle bir konuları.
Hı hı.
Fakat sosyal bilgilerle birleştirdiğimizde işte hava olayları, gezegenlerle bağdaştırdığımızda iklime değinirdim ben. Ve astronotla ilgili belki dikkat çektikten sonra sistemdeki ilk etkinliklerini yaptıktan sonra klimatolog hakkında bilgi verip ya da araştırma yapmalarını sağlayıp sonrasında iklime geçerdim, iklim konusuna. O geldi aklıma.
Çok güzel.
Bilmiyorum.
<laughs> Gayet yaratıcı bence.
<laughs>
Evet, biz şimdi bir kafedeyiz ve buradaki malzemelerde, bulduğumuz malzemelerden size bir etkinlik örneği bulduk, planladık. Bu etkinlik planımızı da fen bilgisi ve sosyal bilgiler dersiyle nasıl aslında ilişkili bir şekilde yapacağımızı, sınıflarda yaptığımızı size göstermek istedik. O zaman başlayalım.
Evet, elimizde bunlar var <laughs> imkan olarak. Bunu düşündüğümüzde önce malzemelerimize bakıp nasıl bir yönergeyle öğrenciye gideceğimizi düşündük açıkçası.
Şöyle. Evet. Hı hı.
Buna baktığımda tabii ki bu alanın biraz daha geniş ve düz olması gerekiyor ama etrafında ondan daha yüksek olan bir alan olduğu için bu ortadaki düz alanı öğrencinin ova olarak düşünmesini istedik.
Hı hı.
Burada 5. sınıfta yeryüzü şekillerinde aslında sistemi birleştirebileceğimizi göstermek amacıyla elimizde olan malzemelerle kesinlikle böyle özgün bir şekilde düşünceyle aynen <laughs> doğaçlama olarak ürettik.
Evet. Şu anlık tamamen.
Burayı ova olarak düşünüyoruz ve sonrasında bir dağcının burayı tırmanmasını isteyeceğiz.
Evet.
Şimdi söz sizde Arzu Hocam.
Evet. Şimdi burada işte aslında STEM devreye giriyor hocam.
Evet.
Siz sosyal bilgiler olarak şunu anlattı hocam. İşte ovalar, hani ders içeriği olarak bu kısımdan bahsetti. Ve burada bir problemimiz var. Problemimiz ne?
Ne?
Dağcının tırmanması aslında, değil mi?
Evet. Nasıl tırmanabilir?
Dağcımız nasıl tırmanabilir? Şimdi hani hep söylüyoruz ya, biz çocuklara önce malzemeyi veriyoruz. Malzemeyi verdikten sonra çocuktan aslında bir çözüm istiyoruz. Yani biz bir problemle gidiyoruz. Çocuktan da bize bunu çözmesini istiyoruz.
Evet.
Problemimiz ne? Problemimiz dağcımızın bu ovayı tırmanması. Şimdi elimdeki malzemeleri ben verdim. Elimde şöyle gördüğünüz gibi şöyle
Güzel. <laughs>
ve bir tane pipet var. Şimdi ben bunları çocuklara verdim. Aslında hocam ben burada kendim olarak hani çocuklara verdiğimde çocuklardan aldığım cevapları şu an bir nevi kurguluyorum. Ben de şunu söylerdim.
Hı hı.
İlk başta malzemeleri verirdim ama çocuktan aslında sürtünme kuvvetini görüyor burada.
Evet.
Yani bir tırmanacak ve zeminde hangisi daha sürtünme kuvvetini daha azsa ne yapması lazım? Daha kolay bir şekilde tırmanması lazım.
Evet.
O yüzden mesela ben ne yapardım? Bu zemini tercih ederdim. Çocuklardan da aldığım cevaplarda aslında bu kısma dikkat etmek istiyorum.
Evet.
Yani biz bu ovayı tırmanacağız. Tırmandığımız zaman elimdeki malzemelerle sürtünmeyi azaltmak, kaygan zemin, biliyorsunuz ki bu konuya aslında biraz daha giriş yapardım burada en son kısımda. Tamamen nasıl kolay bir şekilde tırmandığını elindeki malzemelerden bulmasını isterdim.
Gördüğünüz gibi ne yapmış olduk? Bir tane problem durumunu elimizdeki malzemelerle iki farklı branşta birleşip güzel bir etkinlik oluşturmuş olduk. Biz şu an tamamen bulunduğumuz konumda elimizdeki malzemelerden bunu değerlendirdik.
Aynen.
Bu şekilde aslında derslerimizde farklı branşları daha fazla birleştirebiliriz. İki branş bunu yapıyorsa şu an çok farklı branşlarda bu şekilde farklı etkinlikler yapabilir.
Kesinlikle.
Önemli olan tamamen istek ve niyet.
Kesinlikle. Evet. Teşekkür ederiz Arzu Hocam.
Teşekkürler hocam. Evet, bugün çok yaratıcı bir içerik oluşturduğumuzu düşünüyorum beraber. Hocamıza çok teşekkür ederiz geldiği için. Var mı hocam söylemek istediğiniz bir şey?
Ben teşekkür ederim. Bu tarzda içerikler ürettiğiniz için de ayrıca teşekkür ederiz. Bu kadar. <laughs>
Umarım sizin için de çok eğitici ve öğretici bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine bekleriz.
İnşallah.